Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugün sizlere bahçemde yapmış olduğum değişiklikleri sizinle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bu video fazla uzun olmasın diye bir sonraki videom bu videonun devamı olacak. Daha önce paylaşılmayan bir video olacak bu. İlk defa ben paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Bakın bahçemin tüm hali bu şekilde. Ve nasıl bir hale geleceğini izlerseniz görebileceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım videomu farklı ve faydalı bulursunuz. Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi videomuza geçebiliriz. İşe bahçedeki alanı temizlemekle başlıyorum. Bitkilerimizi çıkartıyoruz. Çünkü yapacağımız işlem tam olarak burada olacak arkadaşlar. O yüzden yeri boşaltmamız gerekiyor.
Kapı tahtaları olduğu için birbirine geçirmeli oluyor. Kenarlardaki bu şeritleri kesiyorum. Bütün tahtalara aynı işlemi uyguluyorum. Tahtaların düz olması gerekiyor. Tahtaların temizleme işlemi bitti. Ölçülerini aldım. Şimdi yapmış olduğum raflara göre diziyorum. Ondan sonra vidalamaya geçebiliriz. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Tüm videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Her iki tarafın e, tahtaları profilin ortasında olmalı. Çünkü vidalaması daha rahat olması açısından.
Kullanmış olduğum tahtaların bazıları ince, bazıları enli olduğu için ona göre ayarlamalar yapıyorum. Ben burayı çiçeklerim için stand yapıyorum. Önce en üst raftan başlayarak tüm tahtaları dizimini gerçekleştiriyorum. Ondan sonra vidalama işlemine geçiyorum. En üst raftan vidalama işlemine başlamak her zaman için daha kolaydır. Matkap yardımıyla önce tahtaların delim işlemini gerçekleştiriyorum. Ondan sonra vidalamaya geçeceğiz. Delme işlemini tahtaların çatlamaması için yapıyorum. Bir de demirin üstüne vidalanacağı için demir vidası kullanacağım. Sağ ve soldaki rafların tüm tahtalarını delme işlemini yapıyorum. Bu şekilde sürekli matkap ucunu değiştirmemiş oluyoruz. Deliklerin profilin üstüne gelecek şekilde ayarlanması çok önemli. Matkap ucunu değiştiriyorum. Şimdi kullanacağım vidalara göre bir uç takıyorum. Tahtaları profilin üstüne vidalayacağımız için e, demir vidası kullanmak zorundayız. Vidalama işlemini yaparken biraz baskı uyguluyorum. Tahtalardan geçmesi kolay oluyor vidanın ama demiri delmesi baskısız olmuyor. Hava bulutlu olduğu için görüntüde biraz sıkıntı oldu. Bir güneş çıkıyordu, bir bulutlu oluyordu. Bunun için herkesten özür dilerim. Yani ışık ayarında biraz sıkıntı yaşadım. Üst rafın vidalaması bitti. Ondan sonra ikinci rafın vidalamasına geçiyorum. En üstten başlayarak daha kolay oluyor. İkinci rafımız bitti. Son rafa geldik. Bakın bu şekilde tahtaların ayarlamasını yapıyorum ki öteki taraftan koyacağım tahtalara mesafe bırakayım. Dediğimiz deliklerin profilin üstüne gelmesi çok önemli. Kontrollü bir şekilde olmalı.
Şimdi eski paletlerden, eski tahtalardan, kesmiş olduğumuz kırıntılardan kısa kısa tahtalar kesiyorum. Arkamda görmüş olduğunuz duvarı, onu da bir rafa çevirmek istiyorum. Yalnız orada bir taraf geniş bir taraf dar olduğu için tahtaları ona göre ayarlamak istiyorum. Düzgün bir şekilde yapabilmemiz için tahtalarımızın üzerinde eğer çivi ya da herhangi bir şey varsa onları temizlememiz gerekiyor. Bu tahtaları fazla kısaltmıyorum çünkü pençlik olduğunu söylemiştim sizlere. Bu tahtaları geniş olan kısma kullanmayı düşünüyorum. Geniş olan kısmı çiviledim. Şu anda incelmiş olan taraftayız. Bakın bu standımın önündeki duvar aslında. Beton çivi kullanıyorum. Çünkü tahtaları başka şekilde duvarın üstüne monte edemem. Duvar rafımızı da bitirdik. Bakın görmüş olduğunuz gibi aşağıdan geniş, yukarıdan inceldiği için şimdi e, çıkıntılı olan kısımları keseceğim. Fazlalıkları bu tarafa doğru bıraktım ki standın altını depo diye kullanacağım. Üretim saksılarım için de bir yerim olmuş oldu.
Şimdi kaplama işlemine geçebiliriz. Bu elimde görmüş olduğunuz döşeme zımbası. Bu da çadır. Beyaz aldım. Daha çok yakışacağını düşünüyorum. Ve daha sağlam olacaklarını, çünkü tahtalarımız eski göründüğü gibi. Depo olarak kullanacağım yerde kapalı olacak. Çiçeklerimin altı da sağlam olacak. Tahtalarım da yağmurdan her yerden korunacak. Görüntü açısından da temiz ve düzenli olacak. Şimdi bütün çadırımızı zımbalıyorum. Merdiven şeklinde oluyor aslında. Çadırın her yerini zımbalıyorum. Çadırı tahtaların dizimine göre açtım. Ona göre zımbalıyorum. Daha düzgün oluyor. Potluk falan olmayacak şekilde. Zımbalama işlemi bitirdim. Kapladım. Şimdi fazlalığı kesiyorum. Yalnız en alt rafın arkasına gelecek şekilde pay bırakıyorum ki perde görevi görecek. Altta koyduğum ürünler görünmeyecek. Ve son olarak da bütün kenarlarını bu şekilde zımbalıyorum. Bu bir naylon ip, kalın olanından. Elimdeki de büyük bir iğne. Çadırı kestiğim yeri bu şekilde dikiyorum. Çünkü çadırı kestiğimiz yerler atma yapar. Bu şekilde dikmemiz çok önemlidir. Daha kullanışlı ve daha sağlam olması açısından. Üst rafları ayrı döşedim. En alttaki duvar üstüne yaptığım rafı ayrı döşedim. Çünkü en alttaki raf e, kullanışlı olması açısından döşemesini yaptım. Uyum yakalamak için. Ama en üsttekini bu şekilde depo olarak kullanacağım için ayrı yaptım. Bu arada bir tane misafirim var. Etrafımdan hiç ayrılmıyor. Kesmek istemedim. Bu şekilde tüm çadırımızı diktik. Üretim için kullandığım strafor kasaları altına koydum. Çok güzel bir depo işlevi gördü. Ben sonuçtan çok memnun kaldım. Umarım siz de videomu beğenirsiniz. Faydalı bulursunuz. Son hali çok güzel oldu. Benim içime sindi. Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bakın önceki hali ve sonraki hali. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.